Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Batı cephesi. Güney cephesini anlattık, Doğu cephesini anlattık. Sıra geldi Batı cephesine. En önemli cephe Batı cephesidir. Sınavlarda en fazla çıkan cephe de Batı cephesidir. Gerek savaşlar olsun, gerek savaşların sonuçları, yapılan anlaşmalar olsun, sınavların en fazla sevdiği yerdir. Bunu unutmayın. Hangi savaşlardan bahsedeceğiz? Sıra sıra onları anlatacağım size. Öncelikle Batı cephesindeki savaşlara bir bakalım. Hangilerini anlatacağım? Birinci İnönü ile başlayacağım. Ardından ikinci İnönü. Ardından Kütahya Eskişehir, Sakarya, Büyük Taarruz. Beş tane savaştan bahsedeceğim arkadaşlar size. Bu savaşlardan dört tanesi savunma, bir tanesi ise taarruz savaşıdır. Yani gördüğünüz savaşlarda, savunma savaşlarında düşman bize saldırırken taarruz savaşında Türk ordusu taarruz gücüne ulaşacaktır. Hepsi birbirinden önemli savaşlar. Biz hepsi yeri geldiğinde detaylarıyla anlatacağız. Şimdi bugünkü konum birinci İnönü. Ancak ona geçmeden önce bir bilgiyi hemen size burada paylaşayım. Hatırlayın, Güney cephesinde Kuvayi Milliye'den bahsetmiştik. Neydi Kuvayi Milliye? Dağınık güçlerdi, milis ordulardı, düzenli olmayan birliklerdi. Doğu cephesinde düzenli ordu var mıydı? Evet vardı, ancak o da Osmanlı Devleti'nden kalan bir düzenli orduydu. Bugün ise Batı cephesindeki bütün savaşlarda neyi görüyoruz arkadaşlar? Düzenli orduyu görüyoruz. Kuvayi Milliye artık düşmanı durduracak güçte değil. Hocam işe yaradı mı? Evet yaradı. Düşmanı oyaladı, yavaşlattı fakat artık düşmanı atmaya gücü yeterli değil. Bazen zorla halktan para topluyor, baskı yapıyor. Bunlardan dolayı ne yapılmış? Kuvayi Milliye'den düzenli orduya geçilmiş. Hadi o zaman birinci İnönü ile başlayalım. Savaşımızın adı birinci İnönü Savaşı. Tarihim altı on Ocak bin dokuz yüz yirmi bir. Arkadaşlar hatırlayalım, düşman en son nereye kadar gelmişti? Evet, Bursa ve Uşak'a kadar işgallerini genişletmişti. Buradaki düşmanımız kim arkadaşlar? Tabii ki Yunan devletine karşı savaştık. Acaba bu önemli savaşın nedenleri neler? Bunlara bir göz atalım. Öncelikle birinci İnönü'de hem içeride bir güçle savaştık, dışarıda ise Yunanlarla savaştık. İçerideki güç kim? Çerkez Ethem Kuvayi Milliye yanlısıydı. Artık düzen altına girmek istemediği için isyan etti. Çerkez Ethem isyanı. Başka bir neden nedir arkadaşlar? Yunanlılar İngiltere'nin desteğinin kesilmesini istemiyor. Hep birlikte müttefikler ya, hala yardım etmesini istiyor. Bir diğer sebep düzenli ordunun güçlenmesini istememeleri. En önemli sebep ise tabii ki T B B M'yi ortadan kaldırıp Anlaşma diye bizim önümüze Sevr'i sunmak ve bunu kabul ettirmek. Bütün bu nedenlerden dolayı birinci İnönü Savaşı Eskişehir'in İnönü mevkiinde cereyan etmiştir. Bundan dolayı tarihler bu kitaba, pardon bu savaşa birinci İnönü Savaşı demiştir. Savaşın sonuçları çok önemli arkadaşlar. Bazı kaynaklarda birinci İnönü'de savaş mıdır? Bu savaş çok önemli değil gibi safsatalar duyuyoruz. Hayır, bunlara aldanmayın. Bütün savaşlarımız önemlidir. Hepsinde biz şehit verdik, hepsinde kan döktük. Son derece önemlidir. İsmet İnönü'nün kaleminden birinci İnönü'yü nasıl paylaşmış onu söyleyeyim size. Diyor ki son derece önemli bir savaştır. Belki askeri yönden büyük başarıları olmasa bile siyasi yönden Ankara hükümetini kuran bir savaştır diyor. Yani dışarıda bizim varlığımızı kabul ettiren bir savaş. Hadi o zaman sonuçlara birlikte bakalım. Öncelikle savaşı biz kazandık. Savaşı kazandığımız için T B B M'nin ve düzenli ordunun arkadaşlar nedir? İlk zaferidir. Düzenli ordunun ilk zaferi neymiş o zaman? Birinci İnönü. İkinciye geldim. T B B M'ye olan güven arttı. Neden? Savaşı kazandık, güven pekişti. Bir diğer sonuç, askeri alım işleri hızlandı. Güven olduğu için arkadaşlar beraberinde askerlik işleri de ne yapmıştır? Hızlanmıştır. Bir diğer sonuca bak. İsmet İnönü'nün rütbesi ne oldu arkadaşlar? Generalliğe yükseldi. Artık Batı cephesi komutanı olarak biz İsmet İnönü'yü yakından tanıyacağız. Askeri zaferleri, askeri başarıları birbiri arkasına gelecek. Gelelim diğer sonucuna. Teşkilatıesasiye, yani ilk anayasamız bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası kabul edildi. Son derece önemli bir sonuç. Bu zamana kadar Kanuni Esasi'yi kullanıyorduk. Artık yeni devletin yeni bir anayasası var. Adı da neymiş? Teşkilatıesasiye. İleride detaylı anlatacağım. Geliyorum altıya. İstiklal Marşı kabul edildi. Bu da son derece önemlidir. Bundan da ileride size detaylı bilgi vereceğim. Geldim yedi. T B B M ile Afganistan arasında bir dostluk anlaşması imzalandı. Ha, o zaman T B B M'yi tanıyan ilk Müslüman devlet kimdir? Evet, Afganistan. Hatta Ankara'da ilk elçilik açan devlet kimdir? Afganistan. Bir dostluk anlaşması yapıldı. Bizi tanıdılar. Karşılıklı yardım esas alındı.
Geliyorum sekiz. Londra Konferansı düzenlendi. Uluslararası bir konferanstır, önemlidir. Bunu da daha sonra detaylarıyla sizinle paylaşacağım. Son maddem ise arkadaşlar T B B M ile Sovyet Rusya arasında Moskova Anlaşması imzalanmıştır. Gördüğünüz gibi bu sonuçların hepsi birinci İnönü'nün sonucudur arkadaşlar. Bazıları ulusal, nereye kadar ulusal? Birinci maddeden altıncı maddeye kadar ulusal sonuçlardır. Yani doğrudan Türk devletini ilgilendiren sonuçlardır. Diğer yedi, sekiz, dokuzuncu maddelerim ise uluslararasıdır. Dış devletlerin bizi tanıdığını gösteren maddelerdir. Gördüğünüz gibi birinci İnönü gerek siyasi sonuçları açısından gerek uluslararası sonuçları açısından son derece önem arz etmiştir. Bu savaş bizim tanınmamız ve gücümüzü ortaya koymamız açısından da önem taşımaktadır. Bugünkü konum birinci İnönü Savaşı'ydı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Birinci İnönü'nün sonuçlarını detaylı bir şekilde diğer derste anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.